Hadi ayaklarımı yıka.
Ya kimse bir...
Al burada bokçuk kokla.
Ya! İçinde bir sürü param var.
Hazır mısın?
Hayır ya. Aa!
P K X D başlıyor. Bugün Maya'dan intikam alacağım arkadaşlar. Bu bütün paramı, elmasımı bitirmesinin şerefine. Siz de hazırsanız, abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Biliyorsunuz Maya benim bütün paramı bitirmişti.
Bugün ne yapıyoruz? Hadi Özgür'ün parasını harcayalım.
Hayır, yok herkes de.
Evet. Evet. Parasını bitirdik. Özgür'ün parası bitti.
Ve bugün ona gününü gösterme zamanı. <laughs> İntikam büyük olacak Maya. Bu arada üstümde görmüş olduğunuz unicorn paketi yani başkalarında çıkmıyormuş. Ve e, bunun çıkmasının yolunu biliyorum ve size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar buradan basıyorsunuz elmaslı artı işaretine ve kodu gire giriyorsunuz. Buraya da küçük harflerle Unilover yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan etkinleştire basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi etkinleştiriliyor. Ben de olduğu için bir tek bu çıkıyor ama sizde bütün paket çıkacak. Evet, şimdi arkadaşlar size alımı da gösterdiğime göre şimdi Maya'dan intikam zamanı. Buradaki çoğu şeyi görüyor musunuz? Birazdan Maya gününü görecek. Evet, çıkaralım canım benim. Aa, ne oldu sana?
Merhaba. Dı. Korktun mu?
Çok korktum. Hiç korkunç değilsin sen.
Ya. Korkutmak için yapmıştım.
Ay vallahi Mayacığım.
Ne?
Ay bugün çok yoruldum ya. Ayaklarımı yıkasana.
Ne yapıyoruz bugün?
Sen bana hizmet ediyorsun. Oldu canım. Hadi ayaklarımı yıka.
Ya Özgü pis kokuyor be.
Yıka. Yıka yıka.
Ya yıkamak istemiyorum. Ne yapıyorsun sen?
Ayaklarımı yıkayacaksın. Yoksa kumbaranı öldürürüm.
Hayır ya. Ben para biriktirdim. Hayır, kumbaramı elleyemezsin.
Kaç lira biriktirdin?
Yıkıyorum tamam.
<laughs> Ya böyle kağıdını?
Ya ay, Özgü parmaklarının arasını temizlemedin mi?
Hayır, <laughs> sen temizleyeceksin diye.
Ay çok pis ya. Ay.
Evet tamam, yeter bu kadar. Ben yoruldum. Senden de sıkıldım.
Tamam hadi gideyim ben. Beni geri sepetime koysana.
Oldu canım, yok ya. Başka ne istiyorsun?
Ya sepetime koy beni, ben korkmaya başladım.
İntikam videosu çekeceğimi söylemiştim.
Öyle mi? Bu intikam videosu mu?
Neydi? Neyin intikamıydı arkadaşlarımıza sen açıkla istersen.
Şey, ben senin paranı ve elmasını birazcık, çok azıcık, azıcık harcamış olabilirim.
Hepsini harcamıştınız kaderle beraber.
Hayır, onu Kader harcadı. Ben bir tanecik harcadım.
Ya git ya. Sen harcadın hepsini, bilmiyoruz sanki.
Ya ben minnacık harcadım ama.
Minnacık diyor hala ya. Neyse sus sus hadi.
Maya, senin en büyük korkulu rüyanı gerçekleştireceğim.
Ha. Ne?
Gel.
Ya düşündüğüm şey mi?
Arkadaşlar Maya'nın en korktuğu ve en tiksindiği ve en kin beslediği şey.
Aa, imdat! Ya bu ne be? Her yerde klozet var. Ya hayır ya. Çıkar beni buradan.
Ömür boyu burada hapis hayatı yaşayacaksın.
Ya imdat! Kurtaran yok mu beni?
Yok kimse, evi kilitledim, hiç kimse giremiyor.
Ya aç evi, aç aç girsinler.
Evet, şimdi Maya.
Ya çıkar beni buradan.
Evet, gel kokla kokla.
Ay pis kokuyor. Ayıpçı. Sen çok pis bir ayıpçısın.
<laughs>
Ayıpçısın sen.
Sensin ayıpçı.
Sensin ayıpçı.
Sensin ayıpçı.
Sen kocaman ayıpçısın. Kocaman dev gibi ayıpçısın sen.
Sen devin anası kadar ayıpçısın.
Ee, sen devin babası kadar ayıpçısın. Ayıpçı. Çık ya. Çık buradan be. Pis.
Çıkmıyorum.
Pislik. Sen, sen çok pislik birisin biliyorsun değil mi?
<laughs> Gel gel kokla, iyice kokla gel.
Ay bir de kucağına aldım. Pislik ya.
Tadına bakmak ister misin?
Ay hayır.
Gel gel gel.
Ya kokunun içinde kaldım. Beni buradan çıkar. Senin poponu da gördüm. Pis.
<laughs>
Pisliksin sen.
Tamam.
Ayıpçı. Çıkar beni buradan be.
Maya bana bir su getir.
Pencereyi de kapatmış. Pislik. Hava da alamıyoruz burada. Oh be. Ay boğuluyordum ya.
Maya senin kumbaran nerede?
Sana ne?
Hayır canım, göster, paranı sayacağız. Bugünün konusu buydu. İlk başlarda küçük şaka yapayım dedim.
Öyle mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Tamam. O zaman şey yaptık değil mi? Anlaştık.
Tabii ki Maya. <laughs>
Tamam. Hadi yürü şimdi. Git o tarafa doğru.
Buraya mı?
Düz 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 git. Bak orada uçan şey var ya, o benim kumbaram.
Ha bu mu?
Evet.
Aa, niye başından beri söylemedin?
İçinde bir sürü param var.
Öyle mi?
Sayalım mı?
Sayacağız, sayacağız.
Hadi sayalım paramı.
Ama ben bunları yok etmezsem.
Ne?
Hazır mısın?
Hayır ya. Aa!
Tamam.
Nerede benim kumbaram?
Yok oldu, puftu gitti.
Ya kumbaramı geri getir.
Hmm, geri getir.
Ya kumbaramı ver ya.
Getirmiyor.
Para biriktirdim ben.
Elm. Ben de para biriktirmiştim Mayacığım ama sen harcamadan önceydi.
Bakayım ne kadarın var. Ha, şey, ama sana veriyorlardı.
Aa, yok ya. Tamam veriyorlar zaten de. Yani paramı harcamadan önce düşünecektim.
Ya benim kumbaramı geri getir be.
Getirmiyorum.
Ya ne olur.
Hayır.
Ya lütfen.
Şimdi Bu arada Maya Neşeli senin için şarkı söyledi.
Öyle mi? Ne söyledi?
Kill This Love'ın rap kısmı var ya.
Ee, vay.
Orayı söyledi.
Canım benim ya.
Ha bu arada bir şey göstereceğim.
Ne?
Gel.
Canım ya, çok seviyorum onu. Onu o kadar seviyorum ki. Kocaman seviyorum. Bak kupası da burada.
Bu kupa sana bir yerden tanıdık geldi mi?
Evet, Neşeli kazanmıştı. Şey, Neşeli kazanmıştı.
Evet. Bak Neşeli özel yaptığım oda.
Ne?
Neşeli özel yaptım bu odayı.
Bu oda sırf onun mu?
Sırf onun bak ikimize özel köşe yaptım Neşeli ve ben. Burada unicorn posteri koydum.
Öyle mi?
Onun için unicorn oyuncağı aldım.
Her yerde de unicorn var. Sen de unicorn gibisin. Ne oluyor?
Evet ben de unicorn gibiyim çünkü en sevdiğim petim unicorn artık.
Ben değil miydim?
Yok artık değilsin.
Değil miyim? Bana özel oda hiç yapmadın ama.
Yapmadım, sana özel okul yaptım, onu da sattım zaten.
Sattın mı?
Ha, sattım.
Maya'yı, Maya okulunu sattın mı?
Sattım. Sattım. <laughs> Ya.
Ya niye sattın ya?
Sattım. Hmm, böyle konuşuyor, kıyamam ya.
Bunu da Neşeli'ye özel mi yaptın?
Dışarıya özel yaptım. Hatta sana bir şey göstereyim mi?
Ne?
Bak.
Aa, bir sürü de like almış.
<laughs> Bak Neşeli'yle. Bak Neşeli'yle.
Ya ben yokum, beni niye çağırmadınız?
Neşeli istemedi.
Ne?
Yani istemedi. Ben o kadar ısrar ettim yani. Maya'yı da çağırayım dedim ama.
Öyle mi? Pislik!
Al.
Nefret ediyorum ondan. Onu hiç sevmiyorum. Çıkar beni ya buradan.
Hayır tamam bağırma ama.
Çıkar beni buradan. Bunu, bu odayı da sat.
Satmıyorum.
Ha, popoma benzemiş oda. Popom gibi olmuş.
Ya ne diyorsun be terbiyesiz, satmıyorum inadına.
Popoma kaş göz çizsem odadan daha güzel olur.
Sen kıskandığın için öyle diyorsun zırt. Bütün takip, bütün takipçilerim çok beğendi.
Hayır bir kere.
Git zırt.
Aa, hayır hayır. Kimse beğenmedi ki burayı.
Oğlum.
Herkes çok çirkin dedi buraya.
Oğlum senin canın herhalde tuvalet istiyor.
Ya hayır!
<laughs>
İmdat! Özgü bana burada tuvalet kokusu koklatıyor.
Sen <laughs>
Yanımda tuvalete de giriyor. İmdat!
o nasıl bir ses?
Kurtarın beni. Kimse beni...
Al burada bokçuk kokla.
Ya!
<laughs>
Kusacağım şimdi ya. İğrenç. Iy. Ay, e, e.
Gel gel.
Tu- Ay, tuvalet suyuna dudağım değdi. İğrenç ya.
Ye ye.
Ya çıkar Beni buradan ya. Bir paranı bitirdim diye bu kadar da olmaz ki ama.
Tamam sen akıllanırsan çıkaracağım. Akıllandın mı?
Akıllandım, bir daha yapmayacağım.
Tamam. Hiçbirine sifonunu çekmedim.
Ya iyi. Birinde, birinde bokçuk vardı.
Bak parkur yapacağım. Öyle mi?
Evet.
Öyle. <laughs> Ben yaptım.
Ay, İğrençsin.
Birine de Neşeli yaptı.
İğrençsin.
Diğerine de Vesile işedi.
Aa!
<laughs> Bak seni üst kata götüreceğim.
Pislik. Neşeli'den nefret ediyorum. Artık onu hiç sevmiyorum.
Bak şimdi gel gel.
Erkek arkadaşımla aramı bozdun senin yüzünden.
Bak şimdi burası var ya burası.
Ne?
<laughs> Burası var ya.
Burası da Vesile'ye mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet Vesile yaptırdı.
Vesile mi dedi burayı yaptı?
Evet.
Herkese özel, özel de oda yapmışsın.
Evet.
Ben özel bir petim ya, benim yok mu?
Hı hı.
Maya odası yok mu?
Yok. Gel bak.
Burası da benim odam olsun.
Hayır Osman'ındı.
Osman yok ki.
Yok. Evet sattım. O yüzden artık Neşeli'ye hediye ettim.
Burası nasıl Neşeli'nin?
Ya da bir sonraki konuşan petime miras bırakacağım.
E ben varım. Ben, ben de varım ya.
Yok.
Ben.
Hı.
Ben.
Sana anca şu banyo olur. Oraya işemişti Vesile. Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum. Küstüm sana.
<laughs> Maya! Maya gel!
Ya küstüm.
Ya gel Maya gel!
Bir daha seninle hiç konuşmayacağım.
Neredesin gel?
Aa, gittim ben işte.
Kaçtı.
Bana ne?
Ya. Bak kızım senin canın tuvalet istiyor herhalde.
Ya ben çıkmayacağım.
Bak görürsün sen.
Ya çıkarma beni.
Evet artık yeniden çık.
Ya benim yüzümü zor görürsün.
Sen ner nereye gittin?
Kaçtım senden.
Ha, görürsün sen gününü.
Ya beni bulamazsın.
Bak kızım bulursam sonun fena olacak ona göre.
Seni sevmiyorum artık.
Hadi duşa mı girdin?
Pislik. Ya buldu beni ya.
Gel gel. Gel sen canın tuvalet istiyor senin.
Ya hayır, götürme beni oraya.
Gel. Hop.
Pislik, ay ıslandım ya. Her yerim ıslandı ya.
Ya. Al bol burada. Evet. La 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 la.
Pislik, çıkar beni. Ezgi, Ezgi, seninle anlaşabiliriz. Dur dur, gitme. Gitme oraya bir. Otur bir. Ha, senden bir anlaşma yapalım mı?
Ne anlaşması?
Aa, dur dur. Dur bir soluklanalım.
Evet.
Ha, tamam tamam dur. Bir dakika. Senden bir anlaşma yapalım. Ee, şey diyeceğim.
Bak Diyorum hadi acele et.
Ee, nedir?
Yavaş yavaş geldi mi kokular?
Ben sana şeyi vereyim. Ee, en değer verdiğim minnacık bir Hüsamettin var ya.
Ya.
En iyi arkadaşım var ya. O, onu vereyim ben sana.
<laughs>
Hüsamettin'e söyleme ama, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sen de öyle şeyler yapma, olur mu? Hüsamettin'i sana verdiğimi söyleme. Çok korkuyor senden.
Gerçekten mi?
Sana en değerli şeyimi verdim ya. Hüsamettin'le ne kadar yakınız biz biliyor musun?
Ama Hüsamettin benim bir işime yaramaz. Onu belki pıt diye ezersem.
Sinek o.
Evet, ezersem belki yeni aldığım okul kitabımla.
Ama Hüsamettin sinek öldüreceğim mi onu? Ha, o zaman Hüsamettin olmaz. Şeyi vereyim ben sana. Bir tane oyuncağım var ya benim.
Ya git ya, ben satın alabilirim. Oğlum bak seni var ya, seni mahvederim.
Ya çıkar beni buradan, beni kurtarın. Arkadaşlar, arkadaşlar beni kurtarın.
Koklayacaksın.
Camı aç bağıracağım. Bağırıyorum, kimse duymuyor.
Kokla, kokla bak buraya neşeli yaptı.
Aa, iğrenç ya.
<laughs>
Neşeliden tiksindim. Çıkar beni buradan.
Ya kokla kokla. Kokla al iç bunu.
Ya ayıpçı. Sen en kocaman ayıpçısın.
Kızım bak benim asabımı bozuyorsun yalnız, dikkat et.
Gece rüyamda göreceğim senin yüzünden.
Şimdi biraz dışarı çıkalım.
Oh be, temiz hava.
Wow. Bu var ya Hüsamettin'e benziyor.
Aa, Linecigi, Linecigi.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar bizi takip edin.
Gidiyoruz. Sus.
Ee, peşimizden gel. Ha, tamam. Tamam canım, bir şey demedim ya.
Hı hı.
Ya Özgü.
Şimdi.
Şey, Özgü.
Evet. <laughs> Seç.
Ne yaptın?
Hangi kostüm? Seç.
Kostüm mü seçeyim sana?
Seç.
Tamam. Ee, kelebek ol, kelebek.
Bir şey seç. Kelebek yok.
Şey ol, aşağı.
Şu dörtten biri.
Ha, yeşili seç o zaman.
Tamam. Güzel karar.
Ne yapacaksın ya?
Yavaş yavaş.
Ya ne olacak?
Seni seç. Seni pişman edeceğim.
Yalnız suratın dilini çıkarıp durdun.
Sana ne? Sana ne?
Öyle kaldı.
Hayır yani.
<laughs>
Kızım var ya sen bittin. Seni o tuvalete geri götüreceğim.
Tamam ya, şaka yaptım. Şaka yaptım Özgü.
<laughs> Sen bugün tuvalette yatacaksın.
Hayır.
Evet.
Özgü. Ha, Duru. Duru merhaba Duru.
O bu ne lan?
Merhaba. Duru imdat. İmdat. Kurtaran yok mu?
Aa, seni suda bırakıp gideceğim.
Şey Özgü benim de kıyafetimi değiştirsene.
Al canım. Gel suda kal sen.
Ya Özgü beni burada bırakma.
Görüşürüz.
Özgü imdat. Özgü beni burada bırakıyor.
Canım.
Duru. Demin Duru vardı. Nerede o?
Görüşürüz. Kaçtı kaçtı.
Nerede?
Ay vallahi çok eğleniyorum ya.
Aa, ve ben de binmek istiyorum.
Git ya.
Ya Beni de al.
Koş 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 koş, hadi bir koş. Bir tur bir tur. Heh.
Geldim pislik.
Evet tamam.
Linesigi.
Bak. Bu, bunu var ya ben yaptırdım Neşeli özel.
Ha. Bana da yaptırsana.
Yaptırmayacağım, sen ezik.
Ben Neşeli'yle küsüm.
Sen eziksin.
Ya ezik değilim ben.
Ezik. Canım noodle çekti.
Ben çok havalıyım.
Maya canım noodle çekti.
Benim de çekti.
Hadi yiyelim.
Hadi.
Getirsene, sana hitap ediyorum.
Ya ben noodle yapmayı bilmiyorum ki.
O yok ya.
Bilmiyorum ki. Gerçekten bilmiyorum.
Hı.
Ya bilmiyorum bilmiyorum.
Yani
Gerçekten.
yap,
Yapılışı nasıl yapılır bilmiyorum.
yapsan kötü mü olur?
Yani kötü olmaz ama bilmiyorum ya.
<laughs> Canım. <laughs> Yap, çabuk yap.
Gerçekten. Ya Özgü bilmiyorum ki.
Çabuk zorla yap o zaman. O zaman o zaman marketten al, benim bildiğim çok iyi paket noodle satıyor.
Malzeme yok ki.
Git al.
Yok ki market.
Market üret o zaman, bana mı soruyorsun?
Ya bana çok bağırıyorsun.
Bağırın bana bak, senin canın tuvalet istiyor ha.
Hayır.
Videoyu böyle bitireceğiz, gel.
Nasıl? Ya Özgü. Özgü bir şey diyeceğim. Ne olur.
Ne olur.
Bak dur bir. Dur bir konuşalım. Bak şimdi.
Yok ya, bir de vakit mi kaybedeceğim? Canım noodle çekti diyorum sana.
Hayır hayır. Konuşalım. Senden özür dilerim.
Ya.
Gerçekten.
Gerçekten mi?
Biz Kader'le birlikte sana şaka yapmak istemiştik. Ya baksana patime bak. Bak kan akıyor bak. Bak kanadı.
Ya ben senin patini yerim. Ay kan döküyor.
Ya gördün mü?
Ya gel öpeyim de geçsin.
Öptün mü?
Evet.
Ha, teşekkür ederim. Barıştık mı?
Barıştık Maya. Evet.
Bir daha senin paranı bit bitirmeyeceğim. Tamam.
Ne?
Bir daha senin paranı yiyeceğim. Tamam.
Ne anlamadım?
Öyle işte. Barıştık mı?
Hayır.
Barıştık bence.
Ha, hayır.
Yaşasın. Parti zamanı.
Yüzsüz ya.
Parti. Barıştık.
Bak seni o tuvaletli odaya yine hapsederim.
Yok ama Özgü o odayı sat ya.
Ama Özgü desene bir masumca çok tatlısın.
Ama Özgü lütfen sat o odayı.
Maya senin sesin niye bu kadar ciddi?
Ya benim rüyama girecek o oda.
İyi tamam, madem ödeştik, Neşeli sana öyle bir şey demedi.
Demedi mi? Ama o odayı Neşeli'ye özel yapmadın değil mi?
Yaptım ama sen, senin okulunu satmadım.
Yaptın mı? Ama ama şey benim okulum duruyor. Ama şey değil mi? O o o odayı o Odayı ıı, unicorn paketi geldi diye yaptın değil mi?
Ama şey.
Neşeli'ye yapmadın değil mi? Öyle değil mi?
Yok, Neşeli'ye yap.
Ya Neşeli'ye özel yapmadın değil mi? O paket gelmeseydi yapmayacaktın ama benim okulumu kendi isteğinle yaptın değil mi?
Yok, yapacaktım yine.
Yok yapmayacaktın değil mi?
Yok, yapacaktım, aklımdaydı.
Neşeli'ye özel gün yapmayacaktın.
Ben gidiyorum Maya.
Ama şey Özgü.
<laughs> Efendim.
Özgü ama beni daha çok seviyorsun değil mi?
Efendim. Hayır.
Özgü ama şey Vesile'ye özel oda yoktu değil mi?
Efendim. Gider misin?
Değil mi? Neşeli'ye özel oda yoktu.
Var. Var.
Var mıydı?
Aa!
Ay düştük.
<laughs> Senin yüzünden.
Ay Özgü. Özgü.
Efendim.
Ama şey deme be, ben daha özelim değil mi? Da en pahalı benim değil mi Özgü?
Evet, en pahalı sensin, ona bir şey diyemem.
Evet ama ama şey Özgü değil mi? Ben, ben daha güzelim değil mi?
Yok.
Ben ben Vesile'den daha güzelim değil mi? Vesile çok çirkin.
Evet, daha güzelsin. Tamam, gider misin artık?
Ama şey Özgü Ne, Neşeli'nin odası yoktu değil mi?
Kafa, kafamı dinlemek istiyorum. <laughs> Çık. Tamam, kafamı dinlemek istiyorum dedim sana, çık.
Ama Özgü ben daha pahalı, Vesile daha ucuz.
Çıkar mısın?
Neşeli de yumurtadan çıkıyor ama ben en çok ben yaptım değil mi Özgü? Ha.
Burnunu tut, selfie çekilmek için giriyorum.
Ama şey burada niye çekin? Aa, İğrenç. Ama böyle olmaz ya. Klozette otururken mi çekeceksin?
O zaman unicorn paketini giyinip böyle çekeceğim sana işkence.
Ya hayır onu giyme. Bu kıyafetler var ya çok çirkin.
Ben beğeniyorum.
Burası da çok kokuyor Özgü, çıkabilir miyiz?
Sen tamam dur bir, bir saniye beklersen eğer.
Özgü midem ağzıma geldi, kusacağım şimdi.
Ya dur.
Gerçekten kusacağım.
Tamam kus, bana ne ya?
Özgü bu kıyafetler çok çirkin. Bu ne ya? Bir ayakkabım pembe, bir ayakkabım mavi. Ne biçim paket bu be?
Ve çekiyorum.
Bu nasıl bir selfie Özgü ya?
<laughs> Dur.
Her yerde klozet var.
<laughs> Evet. <laughs> Şöyle. Hmm, bu tuvaletlerle ne yapabilirim? Maya.
Tuvaletini yapabilirsin.
Ya Maya. Ay çok yakıştı ya. Evet şimdi.
Bu ne Özgü?
Bokçuk.
Nasıl bir selfie bu ya?
Sizin tabirinizle bokçuk.
İyi de bokçuk selfisi mi olur?
Evet. Buraya da seni koyacağım işte yana da. Tamam işte. Hadi gel arkadaşlarımıza veda edelim de buradan çıkalım ama gerçekten.
Ya bugün çok kötü bir gündü ya.
Tamam, sen benim ayaklarımı yıkarken veda edelim. Tamam tamam, şaka yaptım, şaka.
Hayır.
Gel.
Barışmadık mı ya? Ya bu odadan çıkarır mısın beni?
Ee, ama <laughs> ne, Neşe'nin odası biraz koktu ama.
Bu kıyafet de çok çirkin. Oh ayağımı sileyim.
Evet.
Tuvaletli ayağımı. Puh puh puh.
Ne yapıyorsun Maya? Neşe sana ne yaptı?
Puh puh.
Neşeli yapma ama Maya yapma. Evet.
Tükürdüm odaya.
Fark ettim, gerçekten tükürdüm.
Sen onu neşeliye yapmışsın ya, oradan veda edecektik.
Hadi gel şarkı söyleyelim.
Terbiyesiz Özgü.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ben daha çok seviyorum sizi.
Maya bana nadıl yapacak. Görüşürüz.
Hayır yapamıyorum, yapamıyorum.
Ben öğreteceğim. Görüşürüz.
Ya olmuyor, olmuyor.
Olacak.
Olmuyor, olmuyor.
Hoşçakal. Olacak.
Nasıl kanser yapıyormuş.
Maya!
Kanser olmak mı?
Arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.